Tabii ki burada yönet, önceki yönetici arkadaşları, Sayın Levent Başkan'a, Sayın Bekir Başkan'a, Ömer Başkan'a, Ahmet Başkan'a, Hüsnü Başkan'a bizler e, aralarına katıldık. Amacımız şu, hepsine teşekkür ediyorum. Kısa ve öz konuşmak istiyorum. Amacımız şu, bu kulübü bir üst lige çıkartmak hep beraber. Tek başımıza değil, hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde. Yani bunun açılımı da nasıl dersen, e, yönetim, teknik heyet, futbolcular ve taraftar. Bu dört, dördünün birlikteliğini hep beraber yaşayıp, beraber birliktelik yaparak Adana Demirspor Kulübü'nü hep beraber, artık tek demiyor, Levent Başkan da söylüyor, hep beraber. Ha, yönetimde olanlar olsun, olmasın, e, vatandaşla, Adana Demirspor camiasıyla, Adana halkıyla, e, büyük bir nüfusumuz var. Herkesle bir birliktelik yapıp hep beraber bu takımı Allah'ın izniyle, hayırlısıyla inşallah e, Bank Asya'ya, oradan da Süper Lig'e inşallah nasip olursa çıkartmayı istiyoruz. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin soracağınız bir şey varsa sor- sorabilirsiniz.